Leyla. Leyla. Berk.
Oğlum. Baba.
Hocam merak etmeyin, küçük bir sıyrık galiba sıyırıp geçti.
Hanginiz yaptı bunu? Hanginiz yaptı? Mahvederim ulan sizi!
Tamam.
Eğer bana bir şey olsun. Tamam. Yemin ederim sizi bulurum.
Sırası değil ya. Yeter. Aa. İyisin değil mi? Kalkabilecek durumda mısın? Hadi kalk, kalk.
İyi, iyi, iyi.
Sarsmadan.
Sakin. Yavaş. Yavaş.
Kalk, yardımcı olun.
Yavaş. Yavaş.
Geç, dikkatli.
Kiti getir. Yardım kitini getir.
Yavaş.
İyisin, iyisin oğlum.
Makas getir, makas.
Hadi.
Kurşun girip çıkmış. Bir şey yok, önemli bir şey yok. Anestezi yapacaksın.
Kurşun çıkmış.
Bana bir eldiven verin hemen.
İyiyim. İyisin tabii ki. Merak etme.
Sen bana bırak. Bendesin. Sakin kal. Hı hı. Kurşun girip çıktığı için tek yapmamız gereken şey üst ve alttaki deliğe bası uygulayacağız. Ben dikiş yaparken sen alt tarafı baskılayacaksın. Ben de üstü dikeceğim, tamam mı? Şu dikişi hazırla bana. Kes.
Kestim.
Kes.
Kestim.
Kes.
Kestim.
Şimdi enfeksiyon kapmasın diye hemen bandaj yapılması lazım. Sonrasında da antibiyotikle ağrı kesici verin. Hadi geçmiş olsun.
İyisin oğlum. İyisin.
Bir daha bu hastanede tek bir kurşun sesi duyarsam eğer ne arkadaşını görmene izin veririm ne de buradan çıkmanıza izin veririm.
Tamam. Bir hata olmuş. Bizim adam yaşayacak mı?
Ameliyathanede elimizden geleni yaptık. Hala da yapıyoruz. Bekleyeceğiz. Hadi Allah aşkına çıkın şuradan ya. Hadi. Bir sürü hasta var hadi. Hadi şurada durun bari hadi.